Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Faşist Osmanlı serimizin yanlış hatırlamıyorsam 4 veya 5. bölümüyle karşınızdayım. Artık Avrupa'ya açılacağız. 3 milyonluk bir ordu toparladık. Hatta 3 milyonu aşkın 3 milyon 253 binlik bir ordumuz var. Biz direkt 3 milyon diyelim. Avusturya'ya karşı savaşacağız fakat Avusturya'nın yanında bir tane Fransa Krallığı müttefiği var. Yani bize biraz sıkıntı yaratacak. Muhtemelen şurayı da ele geçirirler ama önemli de değil ya, orası hallederiz. Evet, savaşımızı ilan edeceğiz. Fransa'da tabii ki de savaşta olacak. Gördüğünüz üzere yani tüm Avrupa oranın ya. Tüm Avrupa adamların, bu arada Moskova Knezi ile de savaştalarmış. Bu da güzel bir hamle oldu bizim için. Savaşımızı ilan ediyoruz. 16 Aralık 1641 yılında aslında dönüm noktası diyebileceğimiz bir savaş olacak bizim için. Şuraya onlar gelsin de öyle savaş açalım. İlk turda herhangi bir saldırı gerçekleştirmeyeceğim. Zaten şu anda bazı bölgelerde ilerlemelerini bekleyeceğim derken orayı unutmuşuz. Oo, orayı da unutmuşuz abi. Bu nedir ya? Abicim bu nedir ya? Bu arada paranın içinden geçeceğiz ama ne gibi hamleler yapacağız herhangi bir fikrim yok açıkçası. Şöyle 50 binlik bir ordu göndereceğim o bölgeye, orayı tutmak adına. Şimdi bakıyorum. Bizim 250 binlik ordumuz kesinlikle şuraya bir 10 binlik olarak gitsin. Hatta şu bölgeye de 10 binlik oraya gitsin. Kastilya'yı bu savaştan kurtarmak için Kastilya bölgesine de ordular göndereceğim. Kastilya'yı kurtarmak adına daha doğrusu. Fransa ile herhangi bir işimiz yok. Fransa ile yani savaş yapmamızın da hiçbir sebebi yok ama müttefik olduğu için savaşıyoruz. Bu arada videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de açıklamada bulunan linkten de Discord'umuza katılabilirsiniz. Evet, şu anda büyük bir savaş dönecek gibi gözüküyor. Bu arada Venedik'i vermemiz kötü oldu lan. Venedik'i yedirmeseydik iyiydi. Bu adam prensiyle savaş mı yapıyorsun? Yok. Allah Allah. Neyse, Venedik'i kurtarırız abi, sıkıntı yok. Venedik'le işimiz yok şu anda. Venedik'i kurtarırız. Oğlum para niye bir anda öyle çöktü ya? Allah Allah. Artık ilerleyeceğim. Şu anda bir beklemenin de bir faydası yok gibi gözüküyor. Avrupa, Balkan cephelerinden ilerleme sarf edeceğiz. Keza tabii ki de Avusturya'nın büyük bir bölümünü ele geçirmek amacıyla ilerleyeceğimiz bu seferde yapacağımız tüm saldırılar bize hızlı bir şekilde lehimize kat edecek avantajlara dönüşmesi gerekiyor abi. Evet, şu anda 78 binlik bir gelir kaybımız var. Bu gelir kaybını umarım düzeltebiliriz. Oğlum ne devletle savaşıyoruz? Bir dakika, kaç devletle savaşıyoruz? Sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26 devletle savaşıyoruz. 3 milyon askerle 26 devlete karşıyız. Yani mükemmel bir fantezi. Yani ilerleyemiyoruz o derecede ülkelerle savaşıyoruz. Maalesef İtalya'nın bazı bölgelerinde başarısız olduk. Aslında küçük vassal devletlerini fethedip direkt barış anlaşmasıyla imzalanabilir. Abi adam buradan askeri erişim izni almış. O yüzden ya. O zaman biz şöyle yapalım. Hatta direkt asker almadan bir ordu basarsak daha mantıklı olur diye düşünüyorum. En azından şöyle yapalım ki direkt fethederiz. Bu adam buradan nasıl geldi abi? Çözemedim. Mevzuyu harbiden çözemedim. Bu arada Moskova Knezli şu anda kimlerle savaşıyor bir bakayım. Polonyalılarla savaşmıyor. Onu anladık. Polonya dostlar ama asker erişim yok şu anda. Önemli değil abi. Önemli değil. Şimdi bizim şuraya biraz daha destek atmamız gerekebilir. O yüzden şuraya bir 10 binlik daha ordu gönderiyorum. Bizi kurtaracak aslında Kastilya cephesi. Yani Kastilya cephesini eğer kurtarabilirsek çok faydalı şeyler olur. Biz Fransa'yla da savaşıyoruz ama şu anda hiçbir faydası yok Fransa'nın. Hatta hiçbir zararı yok bize daha doğrusu. Bekleyelim abi. Fransa'da bekleyelim. Fakat biz İtalya'yı yok edelim abi. Bizim kesinlikle İtalya'yı yok etmemiz gerekecek. İtalya bizim namusumuz olacak. İtalya bizim namusumuz olacak. O derece ilerleme sarf etmemiz gerekiyor. Yani Avusturya'nın pek bir şu anda bize zararı yok. Avusturya'nın çok toprağı var ama önemli de değil abi. Hallederiz ya. Güzel, orayı kurtardık. Bizim sadece gelir sıkıntısı yaşadığımızdan dolayı artık yani bir çıkartma işlemi geldiğinde bizim herhangi bir savunma işlemi gerçekleştiremeyeceğiz. O yüzden biraz değil bayağı bir sıkıntılı savaş içerisindeyiz. Bu arada İsviçre'yle de mi savaşıyoruz biz? Bir dakika abi. Oğlum biz savaşmadığımız devlet yok lan şu an Avrupa'da. <laughs> Vallahi öyle ya. İsviçre'yle de savaşıyormuşuz abi. Ey maşallah. Zaten yani bir o kalmıştı. Hemen onu da gerçekleştirelim. Onu da yenelim. Onu da yenelim abi. Hiç önemli değil ya. Onu da yenelim. Aradan çıksın. Abi şu anda gerçekten yani büyük sıkıntılarla girdiğimiz savaşta %7'sini almış durumdayız. Ama eğer bir yenilirsek büyük yeniliriz. Gerçekten büyük yeniliriz. Bu devlette savaşmıyoruz. Peki bizim savaştığımız devletlerin tamamını aldığımız bir kayıp var. Bir eyaleti var. 5 kaybı var Ferrara. Yani bizim İtalya'dan ilerlememiz gerekecek. Onu anladık abi. Onu anladık. Okey. Bizim şuralardan bir ilerleme gerçekleştirmemiz şart oldu bizim için. Devam ediyorum şöyle. İtalya'nın tüm topraklarını, tüm eyaletlerini ele geçirmeye çalışacağız. Keza Hareket barımızın yettiği sürecinde biz devam edeceğiz. Bu arada Viyana kapılarına kadar dayanmış durumdayız. 3 milyon askerle 26 devlete karşıyız. Büyük bir operasyon düzenleniyor. Büyük bir Avrupa seferine çıkıldı. Askerimiz gayet yeterli fakat pozisyon olarak yeterli mi bilmiyoruz. Yani farklı yerlerden pozisyonlar alıp bize karşı savaşabilirler. O yüzden 100 binlik askerimizi şöyle Akdeniz'e doğru göndereceğim ben abi. Akdeniz'e doğru göndereceğim. Bu kim Avsilerle herhangi bir savaş durumumuz yok. Gayet güzel. Şimdi Fransızlarla madem savaşıyoruz o zaman ilerleyelim kardeşim. Büyük zarara gireceğiz biliyorum ama ilerlemekte de fayda var. Çünkü asker ihtiyacımız olacaktır. Yani Fransızlar madem bize saldırmıyor biz onlara saldıralım. Biraz şaşırtalım onları. Kesinlikle şaşırtmamız da gerekecek. Yani belki uyuyan devi uyandırmak da mantıklı değil ama bizim şu anda bekleyecek herhangi bir zamanımız yok. Devam. Devam. Evet, şu anda büyük bir Pisa ordusu bize karşı oynadı ama mağlup oldular. Gayet güzel. Kalelerimizin olması vesilesiyle orada büyük bir cenk döndü ama kazanan taraf tabii ki de Türk ordusu oluyor. Şu anda gayet çok tatlı bir şekilde ilerleme gerçekleştirdik. Bu da bizim için süper bir durum oluyor. Bizim sadece İtalya bölgesine ihtiyacımız olacak bazı ordular olacak abi. Bakıyorum şöyle İtalya cephesine. Evet, ihtiyacımız olacak asker birlikler, yani askeri birlikleri oraya göndermemiz şart abi. Çünkü büyük bir ordu geliyor bize karşı. Avusturya, muhtemelen İspanya taraflarından geliyor. Korsika'yı saldım. Korsika'yı herhangi bir durumla elemeyeceğim. Bizim direkt ilerleme kat ettiğimiz süreyi hızlandırmamız gerekecek. Şu anda Avrupa taraflarından bize büyük seferler düzenleniyor. Fransa'da bize karşı artık saldırılara başladı. Oo, bu arada orayı unutmuşuz beyler. Orayı unutmuşuz. Hemen orayı da geri almamız gerekecek. Orayı unutmuşuz. Ha, aldık, tamam. Oo. Çok güzel abi. Şu anda orayı aldığımıza göre mükemmel oldu. Ben Moskova Knezliğine şöyle bir askeri erişim teklif edeceğim. Onlar da Avusturya'ya karşı savaş durumuna girsinler. Moskova ile de aramız eksi 55. Hatta aralarımızı iyi tutabiliriz. Şimdi paramız maalesef ki çukura doğru, yani batmaya doğru ilerliyor. Şurayı unutmadan alalım da abi. Şimdi bizim bu bölgeyi kesinlikle tutmamız gerekecek arkadaşlar. Yani şu iki bölgeyi tutmamız gerekecek. Bizim o zaman oraya biraz destek sağlamamız şart oldu gibi gözüküyor. Şimdi bizim 500 binlik ordumuz var. Bu halihazırdaki ordunun 250 binini buraya göndereceğim. Hatta şuradaki 100 binlik ordular, 200 binlik ordumuzun 100 binini direkt buraya aktarsak daha mantıklı olabilirmiş. Şimdi 243 binlik bir ordumuz var. Bu orduyla da ilerleme sarf edeceğim. 30 binlik orduyu buraya biraz destek olsun diye çağırıyorum. Şimdi bir tur daha beklemekte fayda var mı? Yani.
İlerle abi, ilerle ya, bir şey olmaz. İlerle. İlerle gitsin, ilerle gitsin, ilerle gitsin. Yardıralım, yardıralım arkadaşlar. Ne kadar çok toprak alabilirsek o kadar kar bizim için. Çünkü o kadar da zarar vereceğiz. O kadar da ekonomik büyük kaybı yaşayacaklar tüm devletler. Bizim şu anda en büyük arzumuz aldığımız toprakların tamamını fethedebilmek olacak. Asker işimi kabul ettim ya Moskova. Hiç bakmadım ama bizim şuraları da almamız şart gözüküyor. Şimdi fazla da İtalya bölgesine ordu yığmak istemiyorum açıkçası. Çünkü o bölgelere de ordular ihtiyacımız olacak bizim için. Şöyle bir bakıyorum. İhtiyacımız olan ordular gayet yerinde. Şurada 100 binlik ordunun tamamı gitmesin ya. Şöyle kalsın. Okey. Evet, Kastilya'ya doğru ordularımız da geliyor. Kastilya'yla da herhangi bir savaş devam ediyor. Tamam, güzel. Savaşın devam etmesi iyi oldu Kastilya cephesinde de. Bizim şu anda şöyle bir bakayım, İtalya'da herhangi bir savaş yaptığımız devlet yok. Gayet güzel. Aslında bazı bölgelerle tek tek de anlaşma yapılabilir. Şimdi 22 binlik ordumuz var. Hemen oraya biraz daha destek çıkalım. Toparlanma sürecine girdik ve gayet güzel bir şekilde sonuçlar da elde ediyoruz. Ordularımız da şu anda savunma işlemine girdiler ve savunmada da gayet başarılıyız. Hiçbir başarısızlığımız yok. Evet. Kastilya'ya doğru ordumuz da çıkartma işlemini başarıyla sonuçlandırdı. Biz bu Kastilya bölgesinden tabii ki de Kastilya ülkesine yarayacak şekilde bir savaş saldırı yaptık ve bu saldırı sonucunda da Kastilya'ya topraklarını vereceğiz. Kesinlikle herhangi bir toprak gözümüz, oradaki toprakta bir gözümüz yok abi. Bizim sadece taktiksel olarak orada olduğumuzu söyleyebiliriz. Evet, şimdi burada büyük bir ordumuz var. Bu ordunun ben direkt Saksonya'dan ilerlemesini isteyeceğim. Şimdi bazı bölgelere biraz destek çıkmakta şart olduğu gibi gözüküyor. Devam abi, devam. Gayet güzel. Biraz Kastilya toparladıktan sonra Avrupa cephesinde ilerleme sarf edeceğiz. Şimdi şu anda eksik olan bölgelerimizi canlandırmaya çalışıyorum ben daha doğrusu. 178 binlik ordumuz da var. Bu ordunun da ben şöyle ilerlemesini isteyeceğim. Tek gönderiyorum. Kastilya'da durum ne abi? Kastilya'da durum gayet güzel. Gayet güzel. Toparladık ve Kastilya ordularının, Kastilya ülkesinin canlanmasını bu sebeple sağlayacağız. Hatta gideyim Kanarya Adalarını da alayım. Büyük saldırılar geliyor gerçekten. Az da olsa büyük saldırılar geliyor. Çok saldırı az orduyla çok ordu demektir. Şu anda yapmış olduğumuz tüm savunmalar çok güzel bir şekilde, şiddetli bir şekilde, başarılı bir şekilde ilerliyor.
Oğlum ne saldırdınız anasını satayım, yeter ya. Evet, şu anda zararımız eksi 1 milyonu görmek üzere. 26 devlete karşı 3 milyon askerle savaşıyoruz. Bok ettik yani. Kastilya'da artı orayı düzelttin abi. Yapabileceğim bir şey yok. Evet, 19 binlik ordu buraya geldiyse biz de bu bölgeyi alırız. 11 binlik ordumuz da Girona'ya doğru ilerlesin. Bakalım o bölgeyi de biraz zorlayalım. Şimdi. Ordularımız gelmeye başlamış. Gayet güzel. Bir tur daha bekleyeceğim. Ondan sonraki süreçte artık saldırılarımıza devam edeceğiz. Devam edeceğiz. Evet. Birkaç tur daha beklesek de fayda var aslında. Bazı ülkeleri fethetmişiz. Onları görüyorum. Barış anlaşması yönünde anlaşmaya gitmek istiyorlar. Ve bu barış anlaşmasını yapacağız. Ama şu an değil. Şu an değil. Evet, 178 binlik ordu da gelsin. Ondan sonraki süreçte ilerleme yapacağız. Bu arada İtalya artık dayanmakta güçlük çekiyor. Onu görelim. Hemen hızlı bir şekilde o bölgeden de ilerleyelim. Bizim burada 320 binlik ordumuz varmış. Hemen bu orduyu 100-100 bölerek buralara aktaracağız. Hatta 100 binlik orduyu Cebeli Tarık Boğazı'na ben göndermek istiyorum. Çünkü buralarda herhangi bir liman yok. Eğer biz orayı tutarsak çok iyi bir şekilde, hatta biraz daha destek sağlayalım. Hatta buradaki orduyu da buraya aktaralım. Burayı eğer tutarsak zaten hiçbir ordu bize bu Balkan bölgesine herhangi bir şekilde saldırı gerçekleştiremez. O yüzden orayı tuttuğumuz takdirde her zaman başarılı oluruz. Biz bu bölgelerden de ilerlemeye devam edelim. Gayet güzel. Şu anda başarılı bir şekilde bir çıkartma da yaptık Fransa Krallığı'na karşı. Evet, şimdi artık zurnanın zort dediği yere geldik. Gel abi. Gel abi gel. Gel. Artık bundan sonra durmaksızın saldıracağız. 26 devlete karşı savaştık ve 26 devletin tamamını şu anda fethetmeye gidiyoruz. Ve gayet de hızlı bir şekilde de ilerledik. Aslında biraz daha duraksama olmasaydı daha da iyi yerlere gelebilirdik. Ama mecburduk yani. Çünkü paramız yok. Herhangi bir geri dönüş sağlayamayacağız. Bize kaybetmek de istemiyoruz. Ve şu anda bakıyorum 5 tane devlete, şehri 5 devlet koruyor ve 5 devleti de yok etmek için saldırıyoruz. 5 devlet yok etmek için adamlar bize saldırdı anasını satayım. Yani böyle bir strateji yok. Oğlum 6-7 devlet var lan şehirlerde. Gerçekten mükemmel bir savunma dönüyor. Evet, şimdi yapmış olduğumuz tüm saldırılar gayet başarılı. İlerlemeye de devam ediyoruz. Aslında Fransa ile barış anlaşması yapsak var ya mükemmel olur da işte. Şimdi bu devletlerle savaşıyor muyuz? Yok. Buradan liman var mı? Yok. İyi tamam abi, devam et. Önemli değil. Devam et abi. Hiç önemli değil bizim için. Şöyle devam edelim. Girona'dan da ilerleme gerçekleşeceğiz. Fakat bu arada burada bir Avusturya toprağı var. Hemen o bölgeleri de ele geçirelim. 1 milyon 600 bin artık kaybımız var. Bu kaybı da hemen hızlı bir şekilde toparlamamız şart. Herhangi bir devlet savaş açarsa bize kesinlikle yeniliriz. Kesinlikle yeniliriz. Yapabileceğimiz herhangi bir şey yok. Orduları çağırmaya kalksak adamlar bizim içimizden geçer açıkçası. Bu sebepten dolayı da hızlı hızlı bitirmek için çabalıyorum. %40'ını aldık. Şu anda barış anlaşmasında ne gibi bir sonuç elde edebiliyoruz? Ona bir bakmak istiyorum. Yani böyle bir barış anlaşması nasıl güzel olur? Yani kötü de olmazmış ha. Kötü de olmazmış arkadaşlar. Yani biraz daha devam edersek süper bir barış anlaşması imzalayabiliriz. Aslında burada videomuzu noktalayalım. Bir sonraki bölümde bu savaşın finalini yaparız. Hatta serinin bile finalini yapabiliriz. Evet, şu anda Fransa birlikleri bayağı bir zorladığı için orada biraz eksikliklerimiz var. Oralarda ihtiyacımız olan... Aa, bu arada bir toprak da orada varmış. Hemen orayı da fethedelim ya. Gayet güzel. Şimdi burada videomuzu noktalayalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayın. Aynı zamanda açıklamada bulunan linkten Discord'umuza katılabilir veya ayrıcalıklardan yararlanmak istiyorsanız katılımıza üye olabilirsiniz. Bir sonraki bölümlerde, videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.